Söyleyin canana durmasın gelsin ölürem.
Merhabalar. Olur TV 25 izleyiciler. Uzun bir yolculuktan sonra Bursa'dan İstanbul, İstanbul'dan Amasya'ya, Amasya'da bir duraklama yaptık. Orada röportajları yaptık ve oradan Erzurum memleketimize geldik. Şu anda da güzel ilçemiz, şirin ilçemiz Olur'dayız. Olur'da birkaç köye gideceğiz, program yapacağız. Köy sofrası diye. Bakalım bizi o köylerde ne hazırlıklar yapmış, hep beraber göreceğiz. Hadi bakalım gezimiz başlasın.
Ararım cananım seni her yerde, düşmüşüm aşkınla dermansız derde. Bir haber gelmedi o hain yarda, ölürem ölürem vallahi ölürem. Bir haber gelmedi o zalim yarda, ölürem ölürem vallahi ölürem. Yitirdim aklımı deliye döndüm, yaprağı kurumuş güllere döndüm. Akan boz bulanık sellere döndüm. Ölürem ölürem vallahi ölürem. Akan boz bulanık sellere döndüm. Ölürem ölürem vallahi ölürem.
Merhabalar. Olur TV 25 olarak şu anda ilçemiz Olur'dayız. Olur'a varmadan Orman Ağzı Karnaves köyündeyiz. İlçemize gelmeden bir Karnaves köyüne uğrayalım dedik. Burada da akrabalarımız var. Burada da Karnaves köyü dediğimiz gibi Bekmez'de meşhur bir köydür. Şu anda da patente alınmış değerli belediye başkanımız Sıddık Demircan'ın ve buradaki tabii ki Karnaves'teki uğraşlarla biz daha önceden de bir televizyon programı çekmiştik. Bundan Bekmez'den burada olan her şeyden anlattılar. Şimdi biz Şahin abiyle bu Bekmez'in nasıl oluşumunu ve Karnaves'te neler yetiştiğini onlarla ilgili sohbet edeceğiz. Şahin abi merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Şimdi öncelikle bekmezden bahsedelim. Yani ben dütü çektim ağacından ve şu anda sepetlere doldurmuşsunuz. Bunun bir işlemi nasıl oluyor? Yani ağaçtan dütü döktükten sonra ne işlemler yapıyorsunuz bekmez olması için?
Ağaçtan düzü döktükten sonra tekrar onu gelip burada kazan diyoruz. Büyük bir kazana boşaltıyoruz. Orada belirli bir miktarda kaynıyor. Kaynadıktan sonra tekrar burada presleme diyoruz. Yani burada bunu presliyoruz. Kazanı boşaltıyoruz.
Şöyle burada presleniyor.
Evet, göstereyim. Burada bizim eski köy usulü olarak yaklaşık bir 100 kilo ağırlığında bir taş. Bunu burada şu şekilde tarif edeyim size. Bak böyle şu şekilde sıktığın zaman taş yukarı kalktığı zaman onu orada presliyor.
Evet.
Orada onun şirası buraya boşanıyor. Şira buraya boşandıktan sonra tekrar şirayı buradan alıp oradaki iki tane teş diyoruz biz. İki tane teşle koyuyoruz.
Teş.
Belirli bir zamanda orada kaynıyor. O tam pekmez kıvamına geldiği zaman orada tekrar boşaltıyoruz. Şimdi o keşke az önce boşaltacağı zaman gösterseydim.
Yani kaynamanın belirli bir saati var mı? Kaç dakika kaynaması gerekiyor?
Şimdi o altındaki yandan ateşe bağlıdır yani. Bizim burada orman olduğu için, çireli odun olduğu için erken yapar. Şimdi bir de bahçe odunu yaptığın zaman daha geç kaynatır. Yani onun saati belli olmaz. Odununa göre, yakacağına göredir. Ondan sonra pekmez olduktan sonra şuraya alırız. Şurada biraz şunu bu şekilde bunu böyle bizim usulle hani biraz çalar diyoruz, çalıyoruz.
Karıştırırız. Evet. Evet.
Biraz kalınlaşsın diye. Ondan sonra da belirli kaplara koyarız. Bir soğumasını bekleriz.
Soğumasını beklersin.
Ondan sonra da işte satışa sunarız.
Şimdi Şahin Bey, bildiğiniz gibi Sayın Cumhurbaşkanımız da Bekmez'le ilgili bahsetti.
Evet.
Şu anda da talep çok Bekmez'le ilgili.
Evet.
Yani bunun ne gibi faydaları var Bekmez'in?
Bu ya pekmezin mideye, kansızlığa çok iyi olduğunu söylüyorlar. Şimdi bizim yeni başkan Sıddık Bey bunu Erzurum'a götürdü. Orada tahlil falan yaptı. Profesörler bunun üstüne çalışmalar da yapıyorlar. Cumhurbaşkanı da onlardan gitti işte onun için Cumhurbaşkanı Erzurum pekmezi yiyin falan dedi televizyonda. Yani çok faydalı. Çocuklara, kansızlara çok iyi geliyor.
Yani Bekmez'de çok iddialı illerimizde var, yapanlar da var ama gerçekten bu Erzurum OLUR ilçesi Karnavez Köyü bunda çok iddialı diyorlar ve galiba da patentini de aldılar.
Karnaval. Evet. Biz aldık. Patentini benim muhtarlık döneminde aldık.
Biz tekiz diyorlar Türkiye'de.
Evet. Biz iddia ediyoruz Türkiye'de Karnavas pekmezi olarak bir numara.
Şimdi bizim Tortum'da olur, Uzundere'de oralarda pekmez yaparlar. Bizde diyor. Bizim pekmezi kimse yapamaz. Bizim pekmezin ismini kullanarak yanlış pekmez yapıp tutuyorlar. Kola katıyorlar. Şeker tozu katıyorlar. Bunları öyle karnavaz, bizim karnavaz diyoruz. Bunlar karnavaz bir harf değiştirerek değiştirmişler. Öyle pekmezi sürme çıkarttılar. Onun için şimdi biz patent aldık pekmezimize. Yani satışında da bizde bir sıkıntı yok. Çok iyi satılıyor.
Peki müşteriler almak isterse, buraya ulaşmak istese nasıl ulaşacaklar?
Şimdi internetten şimdi patent üzerine şimdi tenekelerin üzerine hiç sattığımız yerlerde şey bastık.
Orada bilgiler var.
Belediye.
Orada okumaları, internete girip Karnaves Pekmezi diyerek orada sizlere ulaşabilirler.
Var. O tabii internet pekmezi. Evet. Tabii. Onun yapılışını birkaç sefer de bile çekim falan yapıldı. TRT'den geldiler. Şey geldi. Avaz TV'den geldiler. Çok yaptık yani.
Şimdi şöyle kameraya doğru daha yaklaşalım. Bir de şimdi Erzurum'da, Erzurum dedikleri zaman yani nelerin yetiştiğini mesela yolculuk yaptık, biz gördük. Her yere tarla, ağaç bile yok.
Evet.
Ama Karnavas Olur ilçesinde burada her şey yetişiyor. Sanki bir Adana iklimi var. Sanki bir Karadeniz iklimi var.
Evet.
Burada neler yetişiyor?
Burada narıncının haricinde her şey yetişir. Elma, armut, üzüm, kayısı, şeftali, aklındaki meyve gelirsen. Portakal, mandalina falan onun haricinde her şey yetişiyor. Bir de kivi olmuyor. Nar falan her şey var yani. Yok diye bir şey yok. Hem de daha da iyi biraz rakım şey olduğu için daha da lezzetli oluyor yani burası.
Peki iklim olarak kış ne kadar yaşıyorsunuz? Yani buraya kar düşüyor mu, soğuk oluyor mu?
Biz kar pek buraya düşmez. Sanki de kış 2 ayda yaşamıyoruz biz. Tamam. Yani bu sene 2020'de biz hiç 2019'da hiç kış görmedik. Yani don olayı olmadı. Bahçelerde devamlı kışında çalıştık.
Yani burası bir Karadeniz, evet Adana diyelim.
Adana burası. Evet. Şimdi burasının ismi de Orman Ağzı ya. Önceden öğretmenler tayini falan çıkardı. Geldi Orman Ağzı. Kış rakım yüksek diye kimse gelmezdi. Geldi buraya da gördü mü artık bu köyden gitmek istemezdiler. Olur'un en büyük köyüdür bizim burası yani. Şimdi bizim burada da insanlar biraz daha yani şimdi ayıp öyle söylemesin. İnsanlar Avrupa'ya 1960'lı yıllarda gittiği için de biraz daha hani sosyal yönleri daha da fazladır buradaki insanların.
Daha çok Almanya'da galiba.
Tabii yani şimdi Almanya'daki bizim nüfus sayısı köyün nüfus sayısının 2 katıdır. Almanya'da, Hollanda'da.
Peki yaz olduğu zaman oradan gelip burada kaç ay kalıyorlar ya da geldikleri zaman onlar da aynı bu şekilde pekmez ya da ne bileyim yiyecekler ürünleri yapıp da götürüyorlar mı?
Çok. Şimdi emekliler geliyorlar tamam mı? Burada yazın burada kalıyorlar, kışın Almanya'ya gidiyorlar. Öyle. Veyahut da işte emekli olmuş gelmiş büyük şehirde kışın orada yazın burada kalırlar.
Yani OLUR ilçesine geldiği zaman mutlaka pekmez almak isterseniz, daha organik ürünler almak isterseniz Orman Ağzı, yeni ismi, eski bizi Karnaves, mutlaka buraya uğranız.
Orman
Evet Şahin,
Şimdi bana aşağı yukarı internetten telefonumu almışlar. Cumhurbaşkanı Erzurum tut pekmezi yiyin falan dedi ya, ondan sonra sayısızca insanlar bizi aradılar. Pekmez var mı? Ama pekmez sezonu bitmişti, pekmez yoktu. İşte dedi ki 7. ayda falan 6. ayın 15'inden sonra arayın. Tabii şimdi çok arayanlar var. İşte onlara pekmez vereceğiz inşallah.
bir de burada kaç dönem muhtarlık yaptınız?
Ben 4 dönüm muhtarlık yaptım. Evet.
Yani biz namınızı duyduk geldiğimiz zaman herkesi ağırladığınızı, yani biz de evet.
Tabii elimizden geldiği kadar evet ilgilendik insanlarla.
Evet, Şahin Bey'e teşekkür ediyoruz bize verdiği bilgilerden dolayı.
Bu da Şahin abinin pekmezi.
Evet, ben de size teşekkür
Evet, şöyle
Olmuş halı, olmuş halı.
ediyorum. Evet.
birazdan detaylarını kameraman arkadaşımız Erdoğan Bey gösterecek, alacak.
İstanbul'dan kaç yıldan beri Şahin abinin pekmezi için geldik buraya. Özellikle yemek için. Pekmezin durumu bu. Bitmiş halı.
Şimdi
Galiba siz de İstanbul'dan geliyorsunuz.
Evet, biz almak için özel İstanbul'da pekmez almaya geldik buraya.
Evet.
Bunu da size bir daha söyleyeyim. Bu pekmezin dutların birinci silkiminde pekmezimiz çok kaliteli olmaz. Tamam.
Ya onların da kademe kademesi var yani.
Kademe tabii birinci, ikinci silkimini pek iyi olmaz. 3, 4, 5, 6 ondan sonrası daha iyi olur. Şimdi ilkten tut yetiştiği zaman biraz daha tam yetişmeden dökülüyor ya, onun için biz onları ucuz paraya, yani 15-20 liraya kilosunu bunların ele satarız. Biz müşteriye devamlı en iyisini veririz.
Yani almak isterseniz tercih etmiyorsunuz. Üçüncü, dördüncü olunca onları tercih ediyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii. Devamlı biz müşterimize herkese, yani biz kötüsünü asla satmayız. Onu belirli alanlar vardı burada, 20 liradan onu 15 liradan veririz. Onu geçen sene pekmezi 40 liraya verdik. Artık bir yılda piyasayı hala belirlemedik bakalım. <laughs>
Tamam, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Olur TV Kanal 25'imize röportaj verdiğin için, bize bilgiler verdiğin için.
Ayağınıza sağlık.
Biz de burada bir haftalık bir çekime geldik. Zaman zaman köylere gidip köyde ne yetişir nedir onlarla ilgili diğer seyircilerimize aktaracağız.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Bir başkaki programda görüşmek üzere. Gezimiz Olur'un köylerinde devam ediyor.